Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz nazar. Nazara inanır mısınız? İnanmıyorsanız bugünden sonra inanmaya başlayacaksınız. Çünkü sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu ayet-i kerimelerde bunlara işaret ediyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise sarahat, yani açık bir şekilde nazarın hak olduğunu bize beyan ediyor. Öncelikle kıymetli kardeşlerim, nazar kötü kimselerin nazarı değer diye bir şey yoktur. Allah dostu da olabilir bize nazarı değen, günahkar, sarhoş, ayyaş da olabilir. Bizi seven annemiz babamız da olabilir. Çok yakınlarımız da olabilir. Dolayısıyla nazarı değecek olan kimsenin iyi, kötü, yaşı, yaşlı, genç, Allah dostu diye bir ayrıcı, ayrımcılık yoktur. Bu hususta inşallah ben size üç tane ayet-i kerime ve üç tane de hadis-i şerif paylaşmış olacağım. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu haset meselesinden çok duyduk. Estağfirullah ve min şerri hasidin izâ hased. Haset edicinin şerrinden Allah'a sığınırım de. Derken alimlerin bazıları bu hasetten maksat göz değmesidir, nazardır diye beyan ediyorlar. Yalnız bu zayıf bir görüştür ama müfessirlerden böyle tefsir edenler de var. İkincisi bundan daha güçlü bir delil. Yusuf suresinin altmış yedinci ayet kerimesinde kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'a ilk geldikleri zaman da biliyorsunuz, Yusuf Aleyhisselam kardeşini Bünyamin'i de istedi onlarla muhabbet ettikten sonra. Yakup Aleyhisselam önce göndermek istemedi. Çok ısrar ettiler. Tekrar yeniden işte gıda alacaklarını, bir kişi daha olursa daha çok gıda alacaklarını beyan ettiler. Yalvardılar, yakardılar, babalarına sözler verdiler. Yakup Aleyhisselam onlara müsaade etti ve şu nasihati etti. Estağfirullah ve kâle ya büneyye. Şöyle dedi Yakup Aleyhisselam. Evlatlarım, la tedhulu min babin vahid. Mısır'a girerken tek bir kapıdan girmeyin. Vedhulu min ebvabin müteferrikah. Farklı farklı kapılardan girin. Alimlerin, müfessirlerin birçoğu Yusuf Aleyhisselam oğullarına bu nasihati ederken, çünkü çocukları çok güzeldi, çok yakışıklıydı. Toplu bir şekilde gittikleri zaman da göze gelir ve nazar değer diye tedbir olarak onları farklı kapılardan girmelerini tavsiye ettiğini beyan ediyorlar. En güçlü görüş bu müfessirlerin birçoğu bu görüşü alıyor.
Ancak şunu da ifade ediyor. وَمَا اُغْنِ عَنْكُمْ مِنَ اللّٰهِ مِنْ şey. Allah'tan gelecek bir belayı ben sizden def edemem. İnil hukmu illa lillah. Hüküm ancak Allah'a aittir. Allah ne dilerse o olur. Aleyhi tevekkelt. Ben Allah'a güvendim. Ve aleyhi felyetevekkelil mütevekkilun. O güvenenler de Allah'a güvensinler diyerek çocuklarına sadece tedbirinize güvenmeyin, Allah'a güvenin diye nasihat ediyor ve biz de Kur'an-ı Kerim'de sevgili Allah'ımızın haber vermesiyle ne kadar çok tedbirli olursak olalım, bütün bela ve musibetleri bizden def edecek, kaldıracak olanın Allah olacağı hususunda kesin yakın bir şekilde Allah'a güvenmemiz gerektiğini bizlere öğretmiş oluyor. Üçüncü ayet-i kerime ise neredeyse sarahat denecek şekilde, yani açık bir ifadeyle nazarı beyan eden Kalem suresinin elli birinci ayet-i kerimesi. Nazar duası olarak da belki bazılarımızın ezberlediği Estaizu billah ve in yekâdullezîne keferu, Habibim neredeyse o kafirler, neredeyse o kafirler yezlikuneke bi ebsarihim, gözleriyle seni helak edecekler. Lemme semi'u zikr, ne zaman ki Kur'an'ı duysalar o kin ve öfkelerinden, adavet ve düşmanlıklarından gözleriyle sana bakarak, nazar ederek seni helak edecekler. Ve yekulune innehu lemecnun, ve onlar sana iftirada bulunarak o delidir diyorlar. Bu ayet-i kerimede kıymetli kardeşlerim, müfessirlerin hemen hemen hepsi burada o leyuzlikuneke bi ebsarihim, gözleriyle seni helak edeceklerden maksat nazardır diye açık bir şekilde ifade ediyorlar. Hadis-i şerifler çok daha açık. Hatta belki birçoğumuzun duyduğu meşhur bir söz var biliyorsunuz. Nazar kişiyi mezara, deveyi kazana koyar. Bu hadis-i şeriftir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el aynu hakkun, nazar göz değmesi haktır. Tudhilul cemelel kıdra, deveyi kazana, var raculel kabra, adamı da mezara koyar buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkinci hadisi şerif yine Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki el aynu hakkun, nazar göz değmesi haktır. Velev kâne şey'un sabikunul kader, şayet kaderi geçen bir şey olsaydı, olmaz, mümkün değil ama farazi olsaydı sebekahul aynu, elbette nazar onu geçerdi buyuruyor. Bunu Müslim rivayet ediyor sahihinde.
Dolayısıyla açık bir ifadeyle nazarın hak olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beyan ediyor. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anhuma rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâne yuavvizul Hasene vel Hüseyin. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin efendilerimizi korurdu. Onlara dua ederdi. Ve yekul, ve dua ederken şöyle derdi. İnne ebâkuma kâne yuavvizu biha İsmail ve İshak. Atanız İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ve İshak'ı bu şekilde korur, onlara dua ederdi diye inşallah gelecek derste ne dua ettiğini beraber öğrenmiş olacağız. O duayla beraber onları bu şekilde rukiye yaparak koruma altına alırdı. İnşallah gelecek derste. Birincisi, bizim prensibimiz neydi? Başkalarından zarar görmemeyi düşündüğümüz kadar başkalarına zarar vermemek. Yani bizim de nazarımız belki güçlüdür. Başkasına nazar değiyor olabiliriz. Başkasına nasıl nazarımız dokunmaz? Bu bir. İkincisi, nazarı olan kimselerin nazarından nasıl kendimizi koruyabiliriz? Üçüncüsü de nazar değdiğini bildik. Ali, Veli, Hatice, Zeynep bize nazar değdi ve bunu anladık. Bu nazardan nasıl şifa bulabiliriz? İnşallah bunların cevabını Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alacağız. Allah'ım Celle Celaluhu sizi, sevdiklerinizi ve cümlemizi nazarlardan muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.